Gel gel, bir yere atmayacağım.
Kız Emine abla. Kız Emine abla, müsait misin? Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Kız Emine abla, akşam ne oldu bir bilsen, yemin ederim.
Ne oldu?
Kız akşam sabah ben yedim, geldi dün sabah. Kız bir kuru fasulye pilav yedim. Kız kuru fasulye pilav ne yaptırır adama? Sürekli osutturur. Kız Emine abla, bir de sucuklu yaptım, yemin ederim sana. Kız kıpkırmızı oldum, anlatırken bile utanıyorum yani. Kız Emine abla, akşam yine ben doymadım. Baksana karnıma şiştim, patlıyorum. Kuru fasulye pilav ne yapar adamı? Şişirttirir, osutturur. Kız Emine abla. <coughs> Kız anlatırken bile dilim damağıma yapışıyor, yemin ederim yani. Kız akşam emekliyle yatıyorum. Emine abla, ne yapayım, sürekli osturmam geliyor. Yine yedim kuru fasulyeli, bu sefer pilav da yemedim. Baktım emekli uyuyor, sessiz sessiz, osurmam var, ne edeceğim. O da spreyini aldım, yere koydum Emine abla. Baktım emekli yatıyor, döndü kıçını yatıyor. Ben de ne yapayım ne edeyim düşünüyorum. Hatçuka bir şey üret. Bu sefer ne yaptım ne yaptım, düşündüm düşündüm. Karar verdim, o da spreyini aldım koydum. Emekli tam yatarken ben hemen zırt alttan pus. Kız yine aynı oldu. Baktım emekli çaktırmadan uyuyor. Yine aynı. Zırt hemen alttan pus. Kız Emine abla, yemin ederim 40 yıllık kocam, yemin ederim hiç bu kadar utanmamıştım. Vallahi bak. Sonra annem hemen devreye giriyor, İpek. Aynen böyleydi. Kız açık utanmadım. Ben 50 yıllık kocama edemedim. Sen nasıl böyle bir şey ettin? <laughs>